Değerli izleyicilerim, değerli koldaşlarım, bir süredir Cumhuriyete katkı verenler adıyla Cumhuriyete katkı veren değerlerimizi süremizin imkan verdiği ölçüde anlatmaya çalışıyorum. Ve şunu söyleyeyim, ben bu değerli kişilerin hayatlarını ve yaptıkları işleri elbette ki bilmiyorum. Ama dersime çalışıyorum. Kitaplar okuyorum, bilgiler ediniyorum ve gelip size anlatıyorum. Bunlar anlatılmalıydı. Bunlar çok değerli kişilerdir. Birçoğunun adı bile artık bilinmiyor. Olsun, biz yine bu, bu atalarımıza, yakın atalarımıza karşı olan görevimizi yapmış olalım. Tabii ki e, Cumhuriyete katkı veren çok insan var. Bunların tümünü anlatmak mümkün değil. Yani tümünü anlatırsak seneler süren bir yayın olur. O da doğrusu bıktırıcı olur ama diyelim ki gül bahçemi gör de baharımı anla. Yani bu cumhuriyette ne değerler ortaya çıkmış ve cumhuriyeti ne kadar değerli insanların katkılarıyla Mustafa Kemal Atatürk gerçekleştirmiş. Hem Büyük Kurtuluş Savaşı'nı hem de ondan sonraki Büyük Kuruluş Savaşı'nı başarıyla ortaya koymuş. Evet, tabii ki Mustafa Kemal Atatürk tek değil. Yanında yine onun gibi değerli insanlar, onun kadar olmasa da onun çizgisinde değerli insanlar var. Bunların tümünü anlatmıyoruz. Mesela akla şu gelebilir, komutanlar neden anlatılmıyor? Komutanlar evet çok değerlidirler ama komutanları ayrı bir bölüm olarak belki çekmek ve anlatmak gerekir. Anlatıla geliyor. Yani komutanlar deyince de komutanlar çok ama büyük komutanlar diyelim. Onlar anlatılmalı.
Anlatılmalı, anlatılıyor. Ama ben kısaca söyleyeyim. Söz gelimi Fevzi Çakmak. Maraşal Fevzi Çakmak. Cumhuriyet'in ikinci maraşalı. Yani Cumhuriyet tarihimizde iki maraşalımız var. Eskiden müşir diyorlardı. Maraşal Mustafa Kemal Atatürk ve Maraşal Fevzi Çakmak. Demek ki Cumhuriyet'in ikinci maraşalı. Bütün hayatı, bütün askerlik hayatı başarılarla dolu olan bir insan Maraşal Fevzi Çakmak. Ama siyasetten hoşlanmıyor ve komutanlar siyaset ile ordu arasında bir seçim yapsınlar denildiğinde o orduyu seçiyor. Orduyla uğraşmayı çok seviyor ve uzun zamanda ordumuzun başında Genelkurmay Başkanı olarak hizmet etti. Ama bütün hayatı başarılı. Bu arada bin dokuz yüz on sekizde o çetin yıllarda bir takım akıllı insanların salık vermesiyle Genelkurmay Başkanı oldu Osmanlı'da. Ama Osmanlı'da Genelkurmay Başkanı iken Atatürk'le görüşmeleri vardı ve sürekli sanki mütareke koşullarını yerine getiriyormuş gibi yaparak Anadolu'ya sürekli silah gönderdi ve destek verdi. Sonra da günü geldi ve Kurtuluş Savaşı'na katılmak üzere Ankara'ya geldi ve Kurtuluş Savaşlarında çok değerli katkılarda bulundu. Onun şu yönü önemli. Evet, Maraşal Fevzi Çakmak kişi olarak dindar bir insan, inançlı. Yani Müslümanlığa inanıyor ve ayrıca da kendine göre onun gereklerini de yapıyor. İnancının gereklerini yapıyor. Yani söz gelimi beş vakit namaz kılıyor, oruç tutuyor ve ağzına da içki koymuyor. Yani böylesine titiz bir dindar. Ama şunu söylemek istiyorum. Dindar olmakla birlikte Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesinin ve başarısının, hizmetinin yanında Türk devrimine, Türk devrimlerine tam destek veren bir insan. Bu da önemli. Yani demek ki o Türk devrimleriyle inandığı din arasında bir çelişki görmemiş. Bu yönünü belirtmek bakımından önemli. Atatürk de o akşam sofralarına geldiği zaman Maraşal böyle şeylerden hoşlanmaz diyerek doğrudan kendisi de denetleyerek sofraya içki konmasına izin vermezmiş. Yani Atatürk'ün de ona böyle bir saygısı var. Dahası da Atatürk'ün en yakınlarından özel kalem müdürü ve Atatürk'ün Uzun zaman Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliğini yapmış olan Hasan Rıza Soyak, Atatürk'ün Celal Bayar'a Mareşal'ın Cumhurbaşkanı olması için çaba göstermesini söylediğini yazıyor hatıralarında. Ama başka sebeplerle bu gerçekleşmedi. Yine bir başka komutan Kazım Karabekir. O da bütün hayatı başarılarla geçmiş. Çanakkale'de de hizmet etmiş. Doğu Cephesi komutanı diye anılır ve Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Doğu Anadolu'da yaptığı mücadeleyle, yani Sarıkamış'ı, Kars'ı, Ardahan'ı, Artvin'i ve Batum'u. Batum sonradan anlaşmayla verildi ama buraları kurtardı. Yani Doğu'nun kurtarıcısı diye de bilinir Kazım Karabekir. Değerli bir insan. Evet, yani onun da şiiri edebiyata meraklı olduğunu ve Türk Yılmaz adıyla bir milli marş yazdığını ve o marşı bestelettiğini, okuttuğunu söyleyelim. Yani Türkiye'nin milli marşı olarak onu istemişti. Ya kısa kısa geçiyorum yani onlardan hiç söz etmemiş olmak bakımından. Evet, İsmet İnönü, o da bir komutan. Yine komutanlardan önemli birisi. Birinci ve ikinci, birinci ve ikinci İnönü Savaşları'nın komutanı ve orada zafer kazanmış bir komutan. Evet, yani Eskişehir-Kütahya Savaşları'nda ne yazık ki o başarı ortaya konmadı ama İsmet Paşa'nın bu ülkeye yaptığı en büyük hizmetlerden birisi Lozan'daki başarısıdır. Evet, Lozan'da başarılıdır. Yani diplomatik deneyimi olmayan bir kişi olarak tabii çevresinde iyi yetişmiş bir takım insanlar olmakla birlikte kendisi de ciddi bir başarıyı ortaya koymuş ve Lozan'ın yani zafer mi hezimet mi? Tabii ki zafer. Zaferi taçlandıran barış zaferi. İsmet Paşa'yı orada da anımsamak lazım. Bunun yanında Cumhurbaşkanı iken İkinci Dünya Savaşı'na Türkiye'yi sokmamış olması da yine çok ciddi bir başarıdır. Onu hayırla yad etmemiz için. İsmet Paşa C H P Genel Başkanlığı yaptı. Celal Bayar Demokrat Parti Genel Başkanlığı yaptı. Birbiriyle çatıştılar, şu oldu, bu oldu. İkisi de başbakanlık yaptı falan ama Her ikisi de Cumhuriyete ciddi katkılarda bulunmuş değerlerdir. Celal Bayar'ın bilhassa ekonomi alanında ve İş Bankası'nın kurulması sırasındaki hizmetleri de unutulmaz. Ayrıca milli mücadelede Galip Hoca takma adıyla Kuvayi Milliyeciler arasında yer aldığını da hatırlatalım. Kısaca aklıma gelenleri söyleyiveriyorum. Ali Fuat Cebesoy var, o da general. Batı'da hizmetleri var. Batı cephesinde hizmetleri var. Ama aynı zamanda diplomat olarak gönderildiği Moskova'da da Moskova'nın Türkiye'ye destek ve yardımları konusundaki çabalarını da anımsamalıyız. Başka komutanlar var. Başka komutanlar da var. Ama böylece belli başlı generallerden bahsetmiş olduk. Tabii ki bunun yanında yine dönüp incelediğimiz zaman değerli Milli Eğitim Bakanları var. Bunların hizmetleri var. Yani benim anlattığım, burada anlattığım, bu dizi yayında anlattığım değerli Milli Eğitim Bakanlarının yanında o anlatmadığım ama ciddi hizmeti olan Milli Eğitim Bakanları ve başka bakanlar da var elbette. Yani söz gelimi Saffet Arıkan bin dokuz yüz otuz beş otuz sekiz yıllar arasında Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olan bir insan ve köy okulları ile eğitmenler konusunda çok ciddi çalışmaları var. O köy okullarının sonradan köy enstitülerinin ilham vericisi, başlangıcı olduğu da söylenir. Evet, yani onun da yaptığı değerli hizmetler var. Köy okulları o dönem için çok önemli. Eğitmenliği yine söyleyelim. Yani öğretmen yok. Hem öğretmen yok, hem öğretmenlere verecek bütçede para yok. Dolayısıyla bir Atatürk'ün bir çözümüdür. Ama Saffet Arıkan da bunu iyi takip ederek başarıyla sonuçlanmasını sağlamıştır. Bir çözüm nedir? Atatürk dedir ki, dedi ki askerde okuma yazma öğrenen çavuşlardan, onbaşılardan seçin, bir pedagojik eğitimden geçirin ve köylere gönderin. bir, iki, üçüncü sınıflara kadar okutsunlar. Böylece bir, iki, üçü bitirerek üçüncü sınıfından diploma alan birçok insan vardır. Evet, onlardan birisi de benim rahmetli annemdi ama <laughs> yani hem benim mektuplarımı, o zaman tabii mektuplaşma vardı, okurdu. Hem de benim yazılarımı okurdu annem. Demek ki okuma yazmayı da iyi öğrenmişti ve yani kendisi okur, okuldaki anılarından da anlatırdı. Üç sene okumuş ama. Yine Milli Eğitim Bakanlarından Zeynel Abidin Özmen var söz gelimi. bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz otuz beş arasında görev yaptı. Değerli bir aydın, değerli bir yönetici ama ilginç bir olay var, onu anlatmadan geçemem. Olay nedir? Atatürk üç yetim için bunlar okusun diye ilgileniyor ve bakana bir yazı yazıp yaveriyle gönderiyor. Bakan kim? Zeynel Abidin Özmen. Evet, söylediği şu, bu üç genç hem yetimdir hem de yeteneklidir. Bunların bir okulda, bir lisede parasız yatılı olarak okutulmasını rica ediyorum diye mektup yazıyor, gönderiyor. Atatürk gönderiyor <laughs> yani. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olmaktan öte kurucu Cumhurbaşkanı. Kurucu Cumhurbaşkanı olmaktan daha çok kurucu ve Atatürk. Milli Eğitim Bakanı'na böyle bir mektup gönderiyor. Ve gönderdiği kişiler de yoksul ve yetenekli üç genç. Bakan mektubu okuyor ve yavere de söylüyor, ilgililere de şöyle bir buyruk veriyor. Diyor ki, Atatürk üç kişi gönderdi, çocuk gönderdi. Bunların paralı yatılı olarak, paralı, parasız değil, paralı yatılı olarak okulunuza alınmasını ve ücretlerinin de bunların velisi olan Atatürk'ten alınmasını rica ediyor. <laughs> Evet, diyor ki yavere, yani böyle Atatürk gibi velisi olan çocukları nasıl yoksul diyebiliriz ki diyor. Bunlara yoksul diyemeyiz. Biz ancak yoksul ve sahipsiz olanları bu şekilde parasız yatılı olarak okutabiliyoruz diyor. Yaver de gidip söylüyor bunu Atatürk'e. Atatürk bir gün İsmet Paşa'ya, o zaman başbakandır İsmet Paşa, takılıyor. Senin diyor bakanının bana, bana ne yaptığını biliyor musun diyor. Anlatınca İsmet Paşa aman özür dilerim filan yok diyor. Özür dileme diyor. Tam tersine bakan doğru yaptı diyor. Olması gereken bu. Keşke bütün görev verdiğimiz kişiler bunun kadar yürekli Ve bunun kadar da ilkeli olsalar deyip takdirlerini söylüyor. Yani tabii ki burada Zeynel Abidin Özmen'in tutumu gerçekten övgüye değer ama Atatürk'ün tutumu da, bakışı da, değerlendirmesi de tam Atatürkçedir. Atatürk'le ilgili böyle birçok olay vardır da şimdi onlara girmeye gerek yoktur. Evet, yine Cumhuriyetimize çok değerli katkılarda bulunmuş söz gelimi Şükrü Saracoğlu vardır. Şükrü Saracoğlu ile ilgili ben bir ayrı yayın yapmak isterdim ama bu değerli kanalımızda Şükrü Saracoğlu ile ilgili daha kapsamlı bir yayın yaptığı için tekrara düşmemek bakımından onunla ilgili konuşma yapmadım. Ama şunu söyleyebiliriz. Şükrü Saracoğlu da Batı'da eğitim görmüş, çok iyi yetişmiş, çok iyi bir Türkçü ama yine söylüyorum, o dönemin Türkçüleri aydınlanmacıdır, laiktir. Tabii ki dini inancı yok demiyorum ama dinle devletin ayrılmasının erdemini Batı'da yaptıkları eğitim sırasında ve gözlemleriyle görmüş insanlardır. Aydınlanmacı ve laiktirler. Yani ideolojilerine de dini karıştırmazlar. Din insanların kendi özel dirliklerinde yaşadıkları ve öteler ile, Tanrı ile kendi aralarındaki ilişkiyi düzenlemek ve bu anlamda da neyse inançlarının gereği neyse onu yapmak bakımından önemli bir kurumdur. Ama din devlet işlerine, ideolojilere ve siyasete karıştırılmamalıdır. Şükrü Saracoğlu da bu konuda titiz olanlardandır. Döneminin bütün Türkçüleri gibi. Evet, Kurtuluş Savaşı gereği ortaya çıkınca kendisi de çok çetin bir yolculukla, yani gemide kaçak yolculuk ederek falan İzmir'e çıkmış, Kuşadası'na gitmiş, orada çetecilik etkinliklerinde bulunmuş, vuruşmuş falan. Sonra orada vuruşma imkanı kalmayınca Ankara'ya gelmiş ve birçok hizmetler yapmış bir insandır. Şükrü Saracoğlu. E ve başbakanlıkta yaptı. Onun bir sözünü yanlış anlayanlar çok sömürürler ve onu suçlarlar. Nedir o sözü? Yani başbakanlığı sırasında söylediği şey, biz Türkçüyüz demiştir. Biz Türkçüyüz.
Bizim Türkçülüğümüz sadece bir kan meselesi değil, aynı zamanda bir kültür meselesidir biçiminde söylediği sözler. Yani kan meselesi olarak sınırlandırmıyor ki. Ve kan meselesi demek de hani kan incelemelerine dayalı Türklük tanımı değil, öyle bir tanım yok. Yani nasıl ki Atatürk'ün gençliğe hitabesinde muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur derken elbette ki sözünü ettiği gerçekten damarda akan, yani cinsi şu ya da bu olan kan değil. Türk kanı diye ayrı bir kan elbette yok. Ama kanın türleri var. <laughs> Yani kan türlerine göre ulus tabii ki mümkün değil. Orada bir mecaz vardır. Yani kan derken kastedilen ulusa bağlılık, ulusa mensubiyet, ulusun dili ve o dilin taşıdığı bütün kültür değerlerini korumaktır ve millet tanımı budur. Saracoğlu'nun da söylediği bundan ibarettir. Dolayısıyla onun sözlerini, efendim o dönemde dünyada zaten işte Almanya'da rasizm, ırkçılık vardı, İtalya'da faşizm, aşırı devletçilik vardı filan gibi. Yani sanki onların bir benzeri de Türkiye'de vardımış gibi konuşmak doğru değildir. Çünkü bu söz doğru değildir. Yani bir takım kişiler ne yazık ki sözler arasındaki anlam ayrımlarına dikkat etmeden ya da bilinçli olarak Cumhuriyet'in değerlerini, Cumhuriyete katkı verenleri karalamak için bu tür saptırmalar, saptırmalar ve yorumlar yapabiliyorlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir yaklaşım yoktur. Yani söz gelimi, hatta bırakın kan meselesini, adı bile Agop olan bir yurttaşımız dil kurumunun başına getirilmiş ve Atatürk ona Dilaçar soyadını vermiştir. Yani hiçbir şekilde Cumhuriyetimizde, Cumhuriyetimize hizmet bakımından kişilerin soylarına, soplarına bakılmamıştır. Soy, sop araştırması yapılmamıştır. Soy, sop buna göre insanlar sınıflandırarak sen soy itibariyle Türksün, sen soy itibariyle Türk değilsin gibi bir ayrım yapılmamıştır. Cumhuriyetimizin ulus kavramında bu yoktur. Cumhuriyetimizin ulus kavramında esas itibariyle kültür vardır. Kültür. Yani Atatürk de onuncu yıl nutkunda bunu söylüyor. Yani Cumhuriyetimizin temelinde Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü vardır. Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü. Tabii ki Cumhuriyet'in temelinde yüksek Türk kültürü demek Türkçe demektir. Türkçe demek de İstanbul Türkçesi demektir. Yani edebi Türkçe. Edebi Türkçe'de bütün diğer Türkçeler birleşecek ve ana dili Türkçe olmayan yurttaşlarımız da bu Türkçe'de eğitim alacaklar. Çünkü bu ülkenin yurttaşı iseler ki öyleler ve bu ülkede bütün haklara sahip olduklarına göre İstanbul Türkçesini zaten iyi konuşamazlarsa haklarını da elde edemezler. <laughs> Yani o bakımdan da bu çok önemlidir. Yani bir ülkede bir dilin, bir dilin ortaklaşa resmi ve tek eğitim dili olması son derece önemlidir. Bu vesileyle bunu da söylemiş olalım. Evet, Cumhuriyet buna dikkat etmiştir. Cumhuriyet hatta yabancı dilde eğitim konusuna da sıcak bakmamıştır. Günü gelince de yabancı dilde eğitim tümüyle kaldırılmıştır. Evet, yani Şükrü Saracoğlu hakkında ve Şükrü Saracoğlu'nun bir sözüyle ilgili de böylece bir söyleşi yapmış oldum. Ee, değerli izleyicilerim, bundan sonra bu programdan sonra yine bir toparlama konuşması yapacağım ve dilerim ki bu dizi yayınımız yararlı olmuştur. Tabii ki konuşurken izleyenler bundan yararlanmışlardır diye umarım. Dilerim ki gelecekte yine bu biçimde değerli kişilerle ve konularla ilgili söyleşiler yapmak olanağını buluruz. Evet değerli izleyicilerim, değerli koldaşlarım, koldaş derken dostlarım demek istiyorum. Ahmet Yesevi koldaşlarım dediği için ben de onu benimseyerek söylüyorum. Çok güzel bir Türkçe söz. Koldaşlarım, değerli izleyicilerim, sağ olun, var olun. Sizlere iyilik, sağlık, esenlik, mutluluk, başarılı uzun dirlik diliyorum.